Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre 11 Nisan 2021 tarihinde Çorum'un Dodurga ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 4.4 açıklanırken depremin ise yerin 10 kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi yapılan açıklamalara göre. Dodurga Berkköy'e 2,5 kilometre, Dodurga merkeze 3,5 kilometre, Dodurga Mehmet Dede Obru'ya 4 kilometre, Çorum Laçin Kuyumcu'ya 5 kilometre, Laçin Gökgözler'e 5,5 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan son açıklamalara göre. Buradan Çorum'a, Dodurga'ya, Laçin'e, hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.